Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte dünyayı yok etme oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunda böyle silahlar var. İşte böyle silahlar var. Bunların hepsini sizinle deneyeceğiz. Arkadaşlar bu arada 90 aboneyim. 100 abone olmam için destek verin lütfen. Bir de bu videoya 5 like atarsanız bu oyunun serisinin devamı gelecek arkadaşlar. Size çok teşekkür ediyorum bana bunları yaptığınız için. Bir de 1 yıldır video atmıyordum. Bunun için de sizden özür dilerim. Bugün güzel bir video atmaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz ve like atarsınız diyorum. Ve başlıyorum. Şimdi ilk öncelikle burada şöyle bir bakalım dünyanın neresine vursak vurmasak. Şimdi şurada Türkiye'miz var. Türkiye'mize asla ve asla dokunmayacağız. Şimdi oha lan bu ne? Yanlışlıkla yaptım ha. Bekle, ben bunu istemiyordum. Çekil. Arkadaşlar Türkiye'mize dokunmayacağız. Hatta şurada bir kalkan varmış. Ben bu kalkanı Türkiye'ye koymak istiyorum. Şöyle. Türkiye'ye koyalım biz bu kalkanı. Tamam, Türkiye'yi koruyor şimdi bu. Şimdi biz de buradan şöyle bir bakalım. Bakın burada bir şey var. Kırmızı bir lazer gibi bir şey. Ben bunu şuradaki boşluğa sıksam ne olur? Hiç insan ölmedi. Şuraya vursam. Bunlar iyi vuruyormuş lan. Oha. Bir de şuralara da şöyle bir göz çizelim. Şimdi like atın diye gülüyor arkadaşlar. Şimdi şuradan galiba şu neyi böyle ya? Onun bir merak ettim. O şuraya sıksam ne olur? Oha! Bu donduruyor lan. Bu ne? Taramalı. Bununla tarıyoruz dünyayı. Oha!
Bu ne lan? Şimdi oha, bu burayı tarıyor arkadaşlar. O zaman şimdi şöyle bir bakalım silahlarımıza. Şunu alalım. Şunun ortasına bir çaksın şu yumruk. Ne olacak çok merak ettim. Bu nasıl bir şey lan? Oha. Buraya yumruk attı, dalıp geçti. Burası gitti. Gitti arkadaşlar orası. Şimdi şunu deneyeceğim. Bu neymiş? Geliyor ejderha. Oha. Lazer atıyor. Oha. Dünyayı yarıp geçiyor. Dünyayı yarıp geçti. Oha. Bir de şunu deneyelim. Bu ne, solucan? Şuradan girsin bu da. Bu ne lan? Oha. Bu ne arkadaşlar? Oha. Böyle kıvrıla kıvrıla. Ne yapacak şimdi bu? İçine giriyor. Ejderha gibi. Buradan çıkacak mı şimdi? Buradan bir yerden çıkması gerekiyor. Oha! Burayı iyice yarıp geçti. Oha! Şuradan çıktı. Oha! Şunu merak ettim bir de. Şunu attım şuraya. Ha, ne yapıyorsun sen? Dünyayı alıp... Oha! Dünyanın parçasını alıp yedi. Oha! Bir de şu üstlere şundan sıkalım bakalım. Bu ne? Bu ne lan? Oha! Oha! Şuna bak.
Silahlarla dünyanın içinden geçiyoruz. Bekle, şunu çok merak ettim. Şuradaki lazeri. Bu ne? Lan bu dünyanın içinden geçiyor. Lan. Bekle. Oğlum dünya bu kadar kolay bitirilebiliyor muydu? O zaman kolay işimiz. Bekle. Bu ne? Dünyaya ay mı fırlatacağız? Oha, ay geliyor. Ay dünyaya çarpıyor. Ay yörüngesinden çıkıp dünyayı yarıyor. Öyle istemiş kendisi. Oha, biz Türkiye'yi koruyorduk. Türkiye de gitmiş. Bekle. Bu ne arkadaşım? Dünyayı yarıp geçtik. O ne? Kara delik. Bir de arkadaşlar dünyaya son vuruş yapalım bence. Şunu merak ettim bir. Atalım bakalım. Ne olacak? Ne gücünü topluyorsun lan? Lan sen nesin oğlum? Dünyanın içine atıyor. Dünya kızarmaya başladı. Ne oldu? Lan dünya güneş oldu. Oha, dünyayı yarıp geçtik. Arkadaşlar bakın, bir de burada da Merkür var, Venüs var, Mars var, Jüpiter var, Satürn var, Uranüs var, Neptün var, Plüton var. Bu gezegenler bilmiyorum. Bakın gördüğünüz gibi daha bir sürü gezegen var. Bunları da sizinle sonraki videolarda yok edeceğiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.